Cemaatler ve tarikatların içerisinde bulunup kendisini hoca olarak tanıtan birkaç kişinin çekmiş oldukları videolardan dolayı İslamiyet'e zarar verdiklerine dair bir iki video çektim. Videoların altında beni dinsizlikle, tarikatlarla ilgili bilgisizlikle suçlayıp üstüne üstlük bir de tehdit etmişler. Özellikle Hüseyin Çevik hocamızdan uzak dur, o zehirli birisidir, başına bir felaket gelebilir diye. Valla bu tür tehditler karşısında söyleyebileceğim tek bir şey var. Ve bil kaderi hayri şerri minallahi teala. Kaderdeki hayır da şer de Allah'tandır. Şayet ömrümüz bu kadarsa yapabileceğimiz bir şey yok. Ben eminim ki arkamdan çok rahmet okuyan insan çıkacaktır. Çünkü ben doğru söylemek için elimden gelen gayreti ortaya koyuyorum. Bu son iki videomda da bu doğruluktan geri kalmadım. Elhamdülillah bir Müslümanım. Zaten böyle bir babanın evladının Müslüman olmama şansı yok. Benim babam Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı bir imamdı. Annem de babamın Kur'an-ı Kerim hocasıydı. Böyle bir ailede büyüyen bir insana ateist demek, dinsiz demek abesle iştigaldir. Öyle söylenildiği gibi ben tarikatlardan da uzak değilim. Uzun yıllar Menzil tarikatında Allah gani gani rahmet eylesin Sultan Seyyid Muhammed Raşid'in yanında da edep ve adab dersi aldım. Hatta uzun bir dönem Menzil tarikatının ilahizeni oldum. İlahi okurdum o tarikatın içerisinde. Birçok sofi benim sesimle cezbelere kapılıyordu. Hakikaten çok güzel günler yaşadık o dönemde. Daha sonra Menzil tarikatında bir kopuşum söz konusu oldu. Çünkü mütevazi hayatı terk ettiler. Menzile bağlı muritler de Şeyh Hazretleri ile ilgili uçuk uçuk söylemlerde bulununca o tarikatın içerisinde bulunmak benim içimden gelmedi. Beni Menzil tarikatından uzaklaştıran şeyin adı budur işte. Kimse yanlış anlamasın lütfen. İnsanları eleştirmek adına söylemiyorum. İnsanların bu şatafata gösterdikleri tepkiden bahsediyorum. Menzil tarikatının şeyhiyle ilgili bir muridi bir paylaşımda bulunmuş. Paylaşımında diyor ki bizim sultanımız dört büyük meleğin vasıflarını taşıyor. Cebrail aleyhisselam, Azrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam ve İsrafil aleyhisselam. Bu paylaşım bana pes dedirtse de benim en çok üzüldüğüm altına yapılan yorumlar. Ya arkadaş, Müslümanlar Peygamber Efendimiz'i anlatırken hiç dönüp diyorlar mı? Cebrail'le muhatap oluyordu. İstemeseydi Azrail ruhunu kabzetmezdi. Ya da Mikail, İsrafil veya bütün dağlar, çiçekler, herkes ona hürmet ederdi. E şimdi son peygambere yönelik bu tür övgüler yapılmazken Allah aşkına bir kula bu tür övgülerin yapılması doğru şey mi? Bırakın ateistleri, bırakın dinden imandan bir haber olanları, Dindarlar bile bu tür şeylere tepki gösteriyor ya. İşte benim itirazım buna. Gerçekten bu tür şeyler insanın İslamiyet'e karşı bakış açısını değiştirir. Böylesine bir gösteriş İslamiyet'e yakışan bir gösteriş değil. Audi konvoyun olabilir. Bunu çekip yayınlamak neden? Ne gerek var böyle şatafatlı bir hayatı toplumun gözüne sokmaya? Teknolojinin gelmiş olduğu bir noktada menzil tarikatının şeyhinin at arabasıyla gezmesini tabii ki ben de istemem. Ancak böyle bir şatafatlı yaşantıyla gündeme gelmesini ben doğru bulmuyorum. Bu ülkede 5 vakit ezan okunuyor mu kardeşim? Çok şükür okunuyor. Allah'ın izniyle ebediyete kadar da okunacak. Camilerimiz açık mı? Tabii ki açık. Namaz kılma özgürlüğümüz var mı? Rabbime hamdolsun. Hepimizin var. Var da bu kepazeliğe biz ne diyeceğiz kardeşim? Eleştiri getirmeyecek miyiz? Ya camiler açık. Ezanlar okunuyor. Diyanet İşleri Başkanı'nın tayin etmiş olduğu neredeyse her sokakta bir imam var. Yolun ortasına seccade koyup ben namazımı kılıyorum diyen bir insan Müslümanlık yaşamıyor. Bildiğiniz provokatörlük yapıyor. Provokatör değilse de bu adam kafayı yemiş kardeşim. Yahu namaz kılmak bir gösteriş değil ki. Allah'la konuşmaktır. Dinden bir haber olsun ya da dini bütün bir insan olsun bu tür görüntülere isyan ediyor. İsyanlarında haklılar mı? Haklılar. Ya yolun ortasına sen seccadeyi sermişsin. Arabanın geçişine engel oluyorsun. Milletin o bakışları arasında sözüm ona Allah'a karşı sorumluluğunu yerine getiriyorsun. İşte bu görüntüler Diamond Tema gibi münafıklara malzeme oluyor. Anam ne Diamond'mış ya. Anlata anlata bitiremiyorlar. Ya adam peygamberi tanımıyor. Peygamberin haşa sümme haşa sübyancı olduğunu söylüyor. Ama hadislerden örnek veriyor. Ya hadis nedir? Peygamberimizin yapmış olduğu şeyler değil mi? Adam peygamberi tanımıyor. Buhari'den <laughs> örnek veriyor. Hadisler üzerinden insanları din düşmanı yapmak için uğraş veriyor. Sadece Diamond Tema değil ki. Sosyal medya hocalarının yapmış olduğu açıklamalardan yola çıkan insanlar İslamiyet'in üzerinde adeta tepişiyorlar. Ya Müslümanlık bu mudur kardeşim diye söze başlıyor ve hocaların yapmış olduğu açıklamalardan beslenerek Müslümanları dinden uzaklaştırıyor. İslamiyet'i eleştirmek sana mı kaldı? Hocalarla uğraşma, hocalarımız zehirlidir, sonun kötü olur. Kardeş, ben hocaların düşmanı değilim. Ben defaten hocaları savunmuş bir insan. Dediğim gibi benim babam da hocaydı. Kendim de İmam Hatipliyim. Şimdi ben Hüseyin Çevik hocanın sosyal medyasında paylaşmış olduğu videoların birkaç başlığını size okuyacağım. Takdiri de size bırakıyorum. Anal ve oral ilişki dinimizde serbest mi? Yaklaşan tehlike geldiğinde kadınlara tecavüz edecekler. Herkesin gözü önünde erkek erkeğe yaptılar. Evliler yatakta bunu yapmayın yoksa çocuğunuz bilmiyorum ne olur.
Alametler çıktı, bakire kız kalmamış. İlk gecenizde bu hatayı sakın yapmayın. Gece eşinize bunu yapmayın, yoksa sizi başkasıyla aldatır. Yatak odasına kamera sokan gelin hanım ters ilişkiyi ifşa etti. Mastürbasyon yapmak ne zaman caiz olur? Bunu yapacaksan karını boşa, arkadaşınla evlen. Şimdi bu başlıklara biz nasıl bir yorum getireceğiz? Hüseyin Çevik'le ilgili ben arşiv tutmadım ama kimse yanlış anlamasın. Vallahi de billahi de kendisini takip etmiyorum. Bu başlıklar nerede haber olmuş biliyor musunuz? Oda TV'de. Bir de vaazını paylaşmışlar. Vaazlarında diyor ki işte cennete gideceğiz. 70 tane huri verecekler bize. Sevişmeye doymuyorlar bu huriler. Memeleri tomurcuk. Bir görsen diyor ne var o hurilerde? Yaşadık biz diyor. Ya bir Müslüman olarak ister istemez el hayâ minel imana müracaat ediyor. Hayası olanın imanı olur. İnsan biraz haya sahibi olur. Biraz edep sahibi olur. Nihayetinde sosyal medyada sadece dini bilgileri edinmek için insanlar dolaşmıyor ki. Ya evimizdeki çoluk çocuk dini bilgilerle ilgili bir siteye müracaat ettiğinde bu paylaşımlar önüne düşerse o çocuğa ben kalkıp bir ebeveyn olarak Müslümanlığı anlatamam. Babacığım din dediğin sadece bu mudur? Mastürbasyon, aldatma, yalama, yutlama, şaplama. Ya bu değil din diyorum ya. Ve bu konuyla ilgili eleştirme adına söylemiyorum. Allah için sizi normal konuşmaya davet ediyorum. Bu yalvarışım benim dinsiz olduğum şeklinde eleştiriye sebep olursa gerçekten çok üzülürüm. Hele hele tehdit edilmemi gerektirirse kahrımdan ölürüm. Çok be ekranlara karşı sempatiniz var. Madem bu kadar fıkıh ilim sahibiyseniz, madem bu kadar detaylı dini bilgileriniz var, o zaman çıkın kardeşim İhsan Eliaçık'ın dinle ilgili ortaya koyduğu iddiaları çürütmek için gidin kendisiyle tartışın. Ya da bu fıkhi ilimlerinizi götürün Diamond Tema'nın iddialarını çürütmek için kullanın. Siz cemaatlere, tarikatlara, diyanete, dine, Müslümanlığa biat etmiş olan insanlara oturup oturup bunları anlatmanıza gerek yok ki. Yok efendim makatından su kaçarsa orucun bozulurmuş. Bağırsaklardan kıvrılıyor su, bir şekilde midene geliyor. Sen ondan doyuyorsun ve orucun bozuluyor. Ha zaten bu toplum orucun ne anlama geldiğini biliyor. Oruç sadece yememe, içmeme değil ki. Oruç nefsine hakim olmaktır. Bunu bu şekilde bize anlatmanıza gerek yok ki. Ya Kur'an'ı ezber biliyorsunuz, tefsirleri yemiş yutmuşsunuz, hadislerle ilgili dünya çapındaki bütün alimlere ders verecek bilgi birikime sahipsiniz. Bunların hepsini kabul ediyoruz. Elinizi öpüyoruz, ayağınızı öpüyoruz. Siz hocasınız. Dört meleğin vasfı sizde ya. E be kardeşim bunu bize değil götürün dine saldıran insanların fikirlerini çürütmek için kullanın. Ya ben cennete talibim. Benim talip olmamın tek sebebi var.
Allah'ın rızasını kazanmak, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmak. Benim meramım oraya gidip 40 çeşit kahvaltı, yok 70 tane huri. Benim böyle bir hayal dünyam yok ki. Bana bunu niye anlatıyorsun? Toplumun cennet arzusu Allah rızasını kazanmak içindir. Hurilerle birlikte olmak için değil. Umarım bu defa meramımı anlatmışımdır. Tekraren söyleyeyim. Benim hedefim hocalar değil. Bunu Allah biliyor. Benim bütün amacım İslamiyet'e ve Müslümanlara karşı düşmanlık güden bu kadar insanın eline malzeme vermenizi istemiyorum bir Müslüman olarak. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.